Evet.
Gül gibi sararım oldum.
Hakko Cemre. Kendi kendine taklit.
Ey Biftek. <laughs> Harbiden biftek benziyor.
Et fiyatları almış başını gitmiş.
Koluna biftek dövmesi yapılmış.
Çek şunu ya.
Ağlıyorum.
Bu fakirlik ne olacak?
R S ile mi doldursaydın onu?
Bu fakirlik ne olacak Merve? Fakir.
Vallahi bilmiyorum.
Ver paranı. Az bir para zaten. üç bin üç bin beş yüze yapardım onu sana. Bir tane fakir de içeride.
Ne ki? Ne ki?
Koluna biftek çiziyor. Yok şey yap, tost yap ya. İki tane kaşar, iki tane sucuk.
Seversin. <laughs> Seversin.
Yok be, göbek yapıyor. Ben kaşar sucuk istiyorum.
Patates.
Patates en güzeli.
Ha.
Ya var ya şu an o kadar çok gıdamı alıyorum ki ben. Allah bunların belası. Bu tost mu?
Biftek.
Ya ben ne bok